Uzun bir zaman sonra sizlerle tekrardan Roblox oynuyoruz. Hazır mısınız? Ben hazırım. Tabii ki Uğur Böceğimle oynuyorum bakın. Harikayım ha. Yüzümü de aynı yaptım, saçlarım da aynı. Hadi başlayalım o zaman. Uğur Böceği çok güzel biri. Biliyorsunuzdur. Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi biliyorsunuzdur. İsteyenler de vardır bu videoları ve oradaki Uğur Böceği ile Kara Kedi şeylerini. Çünkü ben çok seviyorum. <gasps> Oraya gideceğiz.
Aa evet.
Oraya gidince oraya gideceğim. Ne kadar uzun parkur.
Evet, gerçekten çok uzunmuş anneciğim. Ama çok güzel.
Ay, ay, ay. Ben şey yapmaya çalışıyorum. Minik minik yürüyorum ki yavaş olsun. Çünkü öyle gidebiliyorum. Burada bir şey yok derken bak böyle bile gidebiliyorum.
<laughs>
Arkadaşlar böyle gidiyorum derken pıt. Aa, biri daha öyle yapmış.
Aa, evet, aynı senin gibi. Bir de şey e, şu checkpoint'ti galiba, değil mi? Onu alınca oradan başlayabiliyorsun.
Hı hı. Bu deyince bile ölmüyor biliyor musun? Bir şey söyleyeyim mi? Ben basmıyorum, kendisi gidiyor.
Söyle.
<laughs> Nasıl bir şey?
<laughs>
Aa merhaba. Herkes şu an Uğur Böceği'yi sevdiğinde oyun... Aha, ikimiz de aynı anda öldük.
Olsun bebeğim.
Böyle gidiyor.
Evet, sen hızlı hızlı gidebiliyorsun. Oo, çok güzel gittin.
Gördün mü? Uğur Böceği böyle yapar.
Aa, sanki kayboluyor arkandan.
Hayır bak.
Ha, yok, kaybolmuyormuş.
Uğur Böceği'nin karakterini göstereyim. Ya ben bu Uğur Böceği şeyini çok seviyorum. Ne zaman başlasa saatine kuruyoruz ve oradan hemen istiyoruz. Çok seviyorum ben Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi.
Evet. Bir şey diyeceğim. Aynı benziyorsun yalnız, baksana.
Evet, öbür kız saçını aynı yapmış. Kısaltmış birazcık şuradan.
Hı? Biz de alırız ondan.
Evet. Bizim Rob Roblox ama az ya.
Bulamamıştık onu. Evet, sonra.
Roblox.
Şimdi değil zaten.
Üçtü. Birazcık büyüyeyim alayım. Roblox dedi ki bize birazcık büyü ondan sonra Roblox'unu alabilirsin diyor.
Evet, sürekli alamayız.
Evet.
Çünkü sen... Aa, oraya değmemen lazımmış.
Bir tane hak. Anne bir tane hak vermişti. Onu da büyüyünce kullanacak. Allah!
Ya çok güzelmiş bu Ela. Hadi geç.
Arkadaşlar bunu ben Roblox'tan aldım biliyor musunuz?
Ben çok istediğim diye anne hemen böyle pıt diye yolunu buldu. Kartla ödedi. Aldı. Ben de buradan baktım. Tabii ki Uğur Böceği'ye de girmez miyiz?
Evet.
O benim en güzel hayranım. Düştü kız. Ben düşersem valla
Ya çok güzel bir parkurmuş yalnız Ela.
buzluklara düşün. Anne!
Çok beğendim.
Görünmez cam var.
Evet gördüm.
Ne güzel. Aa bu çok kolay. Ben bunu böyle geçerim. Aa checkpoint aldık mı biz?
Olsun bir şey olmaz.
Checkpoint almazsak hiç checkpoint alamayız.
Öyle mi oluyor?
Evet öyle oluyor. Maalesef. Böyle olmaması lazım. Şunlar bazısında böyle oynayabiliyor. Bazısında oyun onu atıyor.
Hmm.
O yüzden oynayamıyor. Yani iyi oynuyor. İyi oynuyor ama oyun izin vermiyor.
Öyle mi? Bilmiyorum.
Bana izin veriyor.
Ay ay tırman.
İyi oynuyor ama.
<laughs>
Aa tutundum gördün mü? Ben burada dümdüz gidebiliyorum gördün mü?
Dikkat et. Dikkat et.
Ama çok ilerideysek açılar orası böyle şey olabiliyor.
Evet uzun bir zamandır çekemiyorduk.
Aa, burası en zor yer.
Dikkat et.
Bazen parkurları aynı yapabiliyorlar. Biliyor musunuz arkadaşlar?
Yalnız çok uzunmuş parkur be.
Anne burası çok kolay bana.
Müzik mi çalıyor içinde?
Evet, Miraculous sanıyor.
Ay yerim ben seni. Biz
Arkadaşlar duyabiliyorsunuz. Sesi çok açık. Duyabiliyorsunuzdur. Evet. Marinette yani o Marinette şey demek, dönüşmemiş hali le Marinette demek.
yakında yeni bölümleri çıkacak onun zaten.
Evet. Çok az kaldı.
Evet sabırsızlıkla bekliyoruz.
Hı hı. Ben uyuyup hemen kalkmak istiyorum.
Sen çok güzel oynuyorsun ama ben hiç bu parkur oyunlarını oynayamıyorum.
Evet. Anne, sana öğretirim yakında.
Efendim, tamam yakında bana da öğret.
Aa, görünmez gibi. Bastım gördün mü?
Hı hı.
Aa, çok az kaldı.
Gerçekten çok az kalmış. Bitmek bilmiyor.
Bakayım. Oo. <laughs>
<laughs> Gerçekten çok az kalmış.
Allah. Düşeceğim sanıyorum burada.
Aman dikkat et.
Sakin olsam her şey yerinde gider.
Derin derin nefes al.
<laughs>
<laughs> Geçtin.
Biliyor musun?
Kırmızı.
Ben bir kez şuraya düşmüştüm video çekerken.
Sen, evet. Sen bu renklerin İngilizcesini biliyor musun? Hayır, devam et.
Red.
Devam et. Şu anda üstünde oldun.
Red. Blue. Green.
Yihi.
<laughs> Oo, yineki gibi harika bir görüntümüz.
Oo, gerçekten çok güzel görüntü şeyleri.
Öyle daha zor oluyor ama bana.
Ama bence Uğur böceğini de göster, evet.
Evet. Ben böyle yaptığımda bütün yer görüyor. O yüzden böyle yapıyorum. Böyle çok rahat geçiyorum.
Bayağı uzun bir parkurmuş değil mi anneciğim?
Evet.
Ben çok beğendim bu parkuru.
Evet.
Zor ama senin için zor yoktur.
Allah. Zor yaptır. Şimdi bir hamlede geçeceğim bak şimdi.
Hadi bakalım. <laughs>
Ay bayılacağım. Şimdi bir hamlede geçeceğim.
Hadi geç bakalım. Bekliyoruz. Ela, Ela, Ela.
Kırmızı üstümde aynı. Allah. Allah düşeceğim gibi. Bir hamlede geçtim. Aa, bu balık şeylerine basıyorum galiba. Balıklar, balık böyle hiç olur mu? Az önce balıktan basmıştım ben.
Bu ne kadar uzun ya.
O ne? Anne ben valla. Aa, çok yaklaşmışız.
Evet. Ne yapmışsın?
Yaklaşmışız.
<laughs>
Ho! Oradan oraya nasıl atladım?
Atladın ama sonunda düştün.
Şans verdiniz arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Şans verdiniz. Hop.
Dikkat et.
Burası en kolay yer. Geldiniz mi? Demiştim. Oh! Oh! Wow! Arkadaşlar düştüğümden pes yani. Pes. Bu nedir ya? Oh! Arkadaşlar çok düştüm. Değmedim. Arkadaşlar değdim mi hiç?
Ne oldu, yandın mı?
Yandım. Bence hiç değmedim. Aa!
Aa, ne oldu? Aa.
Ya değmiyorum. Bak.
Hadi bakalım, geçeceksin şimdi. Anne veriyor, anne. Anne sana şu anda güç veriyor.
Kafa gücü galiba.
Ayak gücü.
Tamam, ayak gücü. Ayak gücü. Ayak gücü. Ayak gücü. Ayak gücü. Ayak gücü. Ayak gücü.
Aa, checkpoint almadın.
Aldım.
Emin misin? Bir daha dön bence.
Heh, burası. Bak burası bak.
Vay!
Bu böyle içinden geçerse olmuyor. Bu da içinden geçerse olmuyor.
Kırmızı.
Kırmızı mı bekle?
Mavinin de geçti. Kırmızı.
Bence mavi.
Aa! Vay anasını sayın seyirciler. Yeşil mi?
Hayır.
Kırmızı mı?
Hı hı.
Vay!
Bir tane taktik öğrendim çizgi filmden. Bir tane ben de böyle parkurda birileri gördüm.
O hangi? Ya nasıl yaparsın sen böyle bir şey?
Ondan öğrendim.
Ama bu taktiği daha yeni gösteriyorsun bana.
Anne sen hiç gördün mü?
Ya.
Ha ha ha. Burası çok kolay.
Dı bir zamanlar. <laughs>
Zar. Zar.
Gıdıklama gücü.
Bak.
Gıdıklama gücü. <laughs> Hadi bakalım. Bu nasıl bir şey şimdi?
Arkadaşlar ben bugün bilgisayardan oynuyorum.
Bu nasıl bir şey?
Aa, bu çok kolay. Yandan da geçebiliyorsun.
Allah Allah. Hem oraya koymuşlar hem oraya koymuşlar.
İki, iki kardeşler oynuyorsa iki tane koymuşlar.
Hmm.
Ya da böyle yapmakta koymuşlar. Aa, ben bu tarafa geçeyim. Orası çok şey.
Çok az kaldı İla. Hadi.
Ya ben o bir yere gitmek istiyorum.
Bak orada.
Anne. Benzedim mi? Bakayım.
Benziyorsun.
Yanlardan geçmem gerekiyor.
Aa. Hayır, tam içine. Bak.
İçine gir. İçi boşmuş. Aa, boş değil. Bazı şeyler boş, bazı şeyler boş değil.
Nasıl oldu?
Bazı şeyler boş, bazı şeyler boş değil anne. Aa, bu da benim taktiğim değil.
Aa.
Bunu da böyle yapamıyorum.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah.
Kırmızı.
Sarı değil, önündekiymiş.
Evet. <laughs> Kırmızı, yeşil, mavidir kesin.
Yeşil, mavi, sarı.
Sarıdır. Değil.
Yok artık arkadaşlar. Bu oyunu yapana alkış yani.
Kırmızı, yeşil, mavi, yeşil, yeşil.
Yeşil, mavi, yeşil, mavi.
Evet, şimdi burada kaldık. Ee.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım hangileriydi hatırlıyor musun? Evet, mavi, yeşil, kırmızı. Hadi bakalım bunu. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Pabuçları ittirdim ben seni.
Gördünüz mü arkadaşlar? Hiç denemeden o. Denemeden iyi ki öyle yaptım.
<laughs>
Neyse ben ne yapıyorum sanki bak.
Komik kızım benim.
Komik mi?
Pabuçtan destek verdim sana.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs>
Bak bak işte şuraya. Uh.
Ay dikkat et. Anne
Burası en kolay.
en kolay mı?
Ben şunu şöyle geçiyorum.
Kırmızı. Bence öyle geçme.
Duvara yapıştım, gördün mü?
<laughs> Bu nasıl bir şeymiş ya?
Evet ha.
Bu neye benziyor?
Anne bu uzay var ya, uzay gibi.
Evet.
Buna benziyor. Buna tam benziyor.
Şimdi ne taraftan?
Bakın.
Aa, çok az kaldı Ela.
Ben Uğur Böceği'ne yakınlaştım he. Kız geçmiş daha görünmez. Görünmez ama birazcık görünüyor.
Evet anneciğim, çok az görünüyor.
Ben görebiliyorum öyle şeyler, hemen görebiliyorum.
Checkpoint'imizi unutmuyoruz.
Evet. Unutursak hiç checkpoint'i alamıyoruz.
Aa,
Buralar çok ince, dikkat. Allah. Yuvarlak döndü çeksek. Allah.
Allah dikkat et.
Oraya nasıl geçtim ben? Oraya nasıl?
Bilmiyorum. Heyecan yaptım.
Çok yaklaştım ya, heyecan yaptım birden. Aa, kız burada kalmış. Aa, götürüyor.
Ay bu hızlı olun, o yüzden kalmış.
Aa, zıplayacağım zıplayacağım. O bizi durduruyor zıplayınca.
Evet, sen onu biliyordun. Bunu biliyorduk zaten.
Hadi bakayım. Hadi dur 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 dur.
<laughs>
<laughs> Tam yaklaştım. Dying. Ana dur dur. Görünmez. Hadi arkadaşlar bir mesaj gönderin lütfen.
Sakin. Şans gönderiyoruz. Bütün arkadaşlar sana şans gönderdi.
Aa! Teşekkür ederim arkadaşlar. Bir, bir tanesiyle.
Ay Ela çok az kaldı.
Anne bence de. Anne! Üç tane yapacağız.
Ne az ya.
Üç tane bak.
Ay bitmiyor. Hadi.
Orada tırman...
Checkpoint.
Checkpoint.
<laughs>
Her zaman checkpoint yapacağız. Aa, bu da oturma şeyi. Ya da donut bu, donut. Hani var ya böyle her zaman donut götürüyor.
Evet anneciğim.
Donut'a benziyor.
Merak ediyorum. Ağzına giriyorsun.
İçinden geçtim.
Yanlış, yanlış yapıyor biliyor musun?
Aha. Oradan sanıyor.
Senin gibi ters yapmış.
Oradan sanıyor değil mi o?
Evet. Ucuna git iyice.
Evet arkadaşlar, çok uzun bir parkurdayım şu anda. <gasps> Geçtim arkadaşlar.
Aa, görünmez.
Ama görünüyor birazcık.
Çok az görünüyor.
Ama ben orada orada sanmıştım.
Evet. Görmüştün aslında ama.
Anne nerede?
Dön dön.
Aa, buradaymış. Görünmez olduğundan bile göremiyorum. Aa, buldum.
Vay, bu ne?
Ay, buna değmeyeceğiz. Benim Arkadaşlar çok zor bir parkurmuş ve çok...
Bak, fikrini yapmana gerek kalmadı. Of. Aa, Legolar.
Lego! Bizde de var Lego! Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bu şey gerçekten Lego'dan yapılıyor. Lego karakterleri de var.
Aa, evet sen aldın.
Evet aldım ben. Ben aldım. Onu almayı unutmayın. Kızsanız da kız versiyonları da var.
Evet.
Ben silah, bu da ay, bu silah, bu da tak takı, bu da kendi kendisine. Roblox karakteri. Oo, çok tatlı. Kız versiyonun bir tanesini bulabildik. Bu bana şans versin.
Hadi bakalım seni izliyor da.
Hani buradan mı? Geri dönüyorum.
Geri dönüyorsun. <laughs>
Her zaman geri dönme şansım oluyor. Aa, bu tırmanma şeyleri.
Evet. Onları böyle yapmışlar.
Look.
Bayağı güzel bir parkur yapmışlar ama çok uzunmuş be.
Hı hı. Aa, çok yaklaştık.
Evet.
Bir tane daha dönersek tam geliyoruz.
Evet. Hadi bitiyoruz Ela.
Nereden gideceğim? Buradan. Ha, buradan.
Finish'e çok az kaldı.
Evet. Şuraya bir geçirsen. Oh!
Vay.
Bu benim koruma şeyi.
Koruma şeyinde geçtin.
Hı hı.
Heh, buradan geçeceğim. Bak balık demiştim. Az önce balığı görmüştüm demiştim ya.
Evet. Evet, gerçekten balık gibi yapmışlar. Oo, toplara bak.
Bunda çok yaklaştık. Orada bitirme şeyi var.
Evet.
Orada bitirince bana sürpriz falan verecek. Harika şeyler verecek. Uçma şeyi gelecek.
Bilemem. Bakalım.
Ama gerçekten değil. Karakterimize takamıyoruz.
Bak bunlar da şey, Lego.
Yani karakterimize takamıyoruz ama.
Hmm.
Sadece orada alabiliyoruz. Çocuklar isteyebiliyoruz uçma şeyiyle. Keşke oraya gidip de onlar keşke gerçekten alabilsem, karakterime taksam. <gasps> O neydi? İnce, inceden...
İnşallah almışsındır. Aa, almışsın bak. Aa, çok az kaldı. Yukarı çıkacaksın Ela.
Aa, bitti! Bitti! Tırman tırman! Tır, tırman! Tırman! Heh. Ve pro. Oh, çok yaklaştım. Ağzına gireceğim. Aa, geçtim.
Ağzına giriyorsun.
Şu, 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 şu. Aa, kesilmiş. Aa, bak burada yüzümüzü değiştirebiliyoruz. Aa, burada, aa, burada da bir şeyler alabiliyoruz. Bak burada.
Ay evet, çok güzel şeyler var.
Kanat bile alabiliyoruz. Saç bile alabiliyoruz. Bak buradan kız saçları.
Evet, çok güzelmiş.
Evet, ben burayı çok sevdim. Salıncak. Aa, salıncak düşmüş.
Aa, orada havuz gibi bir şey vardı.
Evet de bu uçmamıza şey yapıyor biliyor musun? Uçabilir mi?
Aldın mı ki? Hmm.
Gördün mü?
Evet.
Renklisi de var.
Aa, top yaptın her yere. Dön, geri dön, geri dön.
Buralara bakacağım. Tekrardan uçarak geliriz. İnsanlara bakacağım. Bay bay arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.